Tamam.
Hazreti Ömer çok adaletli bir insandı.
Biz de Müslümanız elhamdülillah. Sen bizi yabana atma hemen.
Yo, onu demiyorum. Onu, yo, onu atmıyorum ben.
Anladın mı? Hayır.
Hayır, ben Müslümanlığı burada savunmuyorum.
Atatürk bak hiç karşılık beklemeden adam bizim için savaştı.
Adaletli diyorum, adaletli.
Bizim için kadınlara seçme seçilme hakkı tanıdı.
Hazreti Ömer ne yaptı? Hazreti Ömer ne yaptı?
Her şeyi yaptı. Anladın mı?
Hazreti Ömer ne yaptı?
Müslümanım elhamdülillah.
Ben
Sizden mi öğreneceğiz Müslümanlığı? Sizden mi öğreneceğiz Müslümanlığı?
ben Müslümanlığı burada savunmuyorum.
Müslümanlık elhamdülillah sonuna kadar.
Savunmuyorum, savunmuyorum. Sadece adalet için diyorum.
Ama haksızlıklar çok.
Hazreti Ömer'den sonra hiç adaletli kimseyi görmedim.
Haksızlıklar, dolandırıcılar çok.
Görmedim.
Benim kızım burada dört okul, üniversite bitirdi. Yurt dışına gitti, yerleşti yavrum. Ben hasretim ona şimdi, biliyor musun sen? Hasretim o kızıma hasretim ben, biliyor musun sen? Her gün gözyaşı döküyorum. Çünkü bu da emeğinin karşısını alamadı. İsveç'e yerleşti. Anladın mı? Niye gitti benim kızım?
Şu an bütün gen- gençler yurt dışına çıkmak istiyor.
Kötü insanlar hep kaçıyor. Niye gidiyorlar? Bu gençler okusun bedava. Bu gençler hepsi okulda bedava okusun, bedava yesin, bedava içsinler. Maaşımın yarısını veririm onlara ben. Veririm, veririm. Veririm, ben aç gezerim, anladın mı? Ülkem için veririm.
Lirasının değeri giderek düşüyor. Ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum? Çok ya, vallahi sonunu hiç iyi düşünmüyorum böyle giderse.
Dolar dokuz seksen üç oldu.
Çünkü insanlar artık yani zaten geçim sıkıntısı var. Bir insan alıyor şey ne ücreti diyorlar. Asgari ücret geçindiremiyor. Kiralar zaten aldı başını gidiyor. Bir kira üç milyar olmuş. En basit beğenmedim bir mahallede. Cenab-ı Allah yardımcımız olsun. Yani artık ben geçinemesem daha yine Allah hamdolsun diyelim.
Geçinemiyor musun abla?
Geç, tabii geçim sıkıntısı çok zor. Ya ben geçinemezsem o asgari ücret alan beş altı çocuğu olan iki çocuğu olanlar nasıl geçinsin?
Evet.
Bir ekmek oldu kaç para değil mi? En misali. Ya iki bin lira, evet.
iki buçuk lira oldu. iki buçuk lira ekmek, evet.
iki buçuk lira değil, evet doğru.
Asgari ücret ne kadar olmalı abla sizce?
En az en az dört milyar olması lazım. Dört, dört buçuk o.
dört bin lira.
Dört, dört yapmazlar.
Yaparlar mı dört bin?
Çünkü bak kendileri alıyor. Onunla geçinemiyorlarsa bana onu söylüyorlar ama bir asgari ücretle nasıl geçinsin? Yani insanlar var kirada kirayı ödeyemiyor. Doğalgaz öde, ödenmiyor, elektrik ödenmiyor, su ödenmiyor. Cenab-ı Allah sadece dua edelim. Ben öyle diyorum. Allah'a bırakalım. Bizim artık gerçekten yapacağımız hiçbir şey yok.
Evet.
Ama biz Rabbimiz, Rabbimize dua edelim. Başka yapacağımız hiçbir şey yok ablacığım.
Peki abla, son olarak iki bin yirmi üç yılında kime oy vermeyi düşünüyorsun? Var mı aklında biri?
Ben kime oy vermeyi düşünüyorum? Hiçbirine vermeyi düşünmüyorum. Nasıl desem? Ben sadece şunu düşünüyorum. Cenab-ı Allah, Hazreti Ömer gibi adaletli kim varsa onu başa çıkarsın. O zaman düşünürüm ben.
Evet.
Çünkü ben şimdi şu anda hiçbir şey diyemiyorum.
Yakın hissettiğin biri yok mu?
O içimde kalsa olur mu?
Olur tabii ki. Tabii ki.
Tabii o, o bende kalsın.
Tamam. Teşekkür ederiz ablacığım. Sağ ol.
Ben teşekkür ettim. Allah işinizi rast getirsin yavrum.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun.
Türk lirasının değeri hızla düşüyor. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Abi maske çıkartabilir miyim önce?
Tabii tabii.
Tamam. Abi e, ülke durumu olarak çok kötüye gidiyor. Türk lirasının değer kaybetmesi her geçen gün e, bizim daha çok alım gücümüzü düşürüyor. Asgari ücret zaten iki bin sekiz yüz lira. Bazı C H P belediyelerinde üç bin iki yüz üç bin liraya kadar buluyor. Geçen gün faizi düşürdüler, arttırdılar doğru hatırlıyorsam. Faiz artmasıyla beraber dolar az da olsa bir düşüş yaşadı. Ama bu yaz ayına doğru tekrar doları düşür, şey faizi yükseltip doları arttıracaklar tekrar. Veya tam tersi, tam olarak hatırlamıyorum. Hani ülkenin sonuna hayretsin diyorum abi.
Dolar da dokuz seksen üç oldu.
Al abi.
seksen üç oldu mu abi?
dokuz seksen üç oldu mu?
Evet, seksen üç oldu. Evet.
En son dokuz yetmiş diyorum.
Ona doğru gidiyor.
Gidecek abi, onu onu geçecek. Ben net düşünüyorum bunu.
Abi sana garanti veriyorum. iki bin yirmi iki yazında artık yani yavaş yavaş burada köfte ekmeği adam bıçaklamaya, ne bileyim sokakta yatmaya başlarız yani. Kiraları görüyorsun abi. Adam üniversite okumaya geliyor İstanbul'a. Atıyorum mesela abi, adam Erzurum'dan burada güzel bir üniversite kazandı, adam geliyor. Adam geliyor abi. Hadi genel kötü bir yerden bahsedelim. Kötü bir mühitten bahsedelim ki en kötü kira bir artı bir bir evin en kötü kirası bin lira abi. Bu adam bir işte çalışsa, garsonluk yapsa ne kadar para alacak? üç bin lira alacak. Hadi bir hesap yapalım abi. üç bin lirayla bir hesap yapalım. Bu adam bin lirayı kiraya verdi. Ne kaldı adama? iki bin. iki bin. Şimdi bu adam abi atıyorum mü-, mühendislik okuyor, bir şey okuyor.
Doğalgaz, elektrik, su faturaları var, internet var.
Evet, doğalgaz, elektrik. Evet, onlar da bir yedi yüz desin abi. Çünkü kışın biliyorsunuz doğalgazı yakmak zorunda.
Telefon faturası var.
Telefon faturası hepsi yedi yüz. Etti mi bin yedi yüz abi? Kaldı mı bin üç yüz? Abi şu anda en kötü üniversite şeyi, üniversite kitaplarının parası olmuş abi üç yüz lira, dört yüz lira. Bu adam üç yüz dört yüz lira verdi mi şeye, kitaplara, kaldı adamın cebinde dokuz yüz lira. Abi hadi, hadi az yiyen biri olsun. Hadi normal bizim gibi yemesin. Normal az yiyen biri olsun. Kessin, balı kessin, sütü kessin, salamı kessin, eti kessin.
Ne yiyecek o zaman?
İşte kessin, bunları kesecek baba. yedi yüz lira verdi mi şeye, mutfağa? Ne kaldı abi adamın cebinde? iki yüz lira para. iki yüz liranın yüz lirasına ulaşım verse abi. Bu adam abi bir, bir ayda yüz lirayla ne yapacak? Bu adam bir ayla
Nasıl yaşayacak?
Öğrencilere
nasıl yaşayacak abi?
Yaşayamayacak.
bedava yapsınlar, bedava.
Üstte bir şey alamayacak.
Yaşamıyor abi.
Öğrenciler bedava okusunlar, bedava. Evet. Bizim ülkemizin okumaya ihtiyacı var, okumaya.
Gelelim. Doğru abla.
Gençlerimize bedava okutsunlar, tamam mı? Bizim gençlerimiz hep böyle bak, dünya yandı gidiyor. Dünya şey oluyor, neden? Cehaletten. Herkes şey peşinde, rant peşinde, hırsızlık peşinde. Bunlar olursa bunlar bizim geleceğimiz, geleceğimiz. Bunları bedava okutsunlar.
Abi ülkenin yetmiş üç.
Boşuna haraç yemesinler milletten.
Bazı vatandaşlar diyor ki gençler diyor iş beğenmiyor diyor.
Hayır, hayır, yalan söylüyorlar.
Abi ne iş vermiyor?
Abi ne, neyin?
Ekmek iki buçuk lira olmuş abi.
İşlerine gelmiyor çünkü.
Ekmek, ekmek.
Bu çocuklar geleceğimiz olsun, geleceğimiz.
doksan gram ekmek iki buçuk lira.
Bunlar bol bol yemeli ki beyinlerine okuma girsin. Şey, ben çocuk okuttum Hacettepe'de. İnanır mısın oğlum? Bir oldu aç gezdim onu okutmak için. Ben emekliyim, tamam mı? Emekliyim, gece gittim hasta baktım. Gündüz gittim çalıştım, çocuğumu öyle okuttum. Çocuğum orada okurken rüyalarıma giriyordu, rüyalarıma.
Zor okuttum biliyor musun? Okuttum, iyi ki de okutmuşum. Şimdi gitti İsveç'e yerleşti. Çünkü burada geçinemedi oğlum. Aldı, istediği parayı alamadı. Kirasını, şeyini veremedi, veremedi. Yazık bu gençlere be. Utansınlar kendileri, seksen yüz milyon maaş alıyorlar. He?
yüz bin lira yaptı Tayyip Erdoğan kendi maaşını.
He. Bu çocuklara her ay versinler beş altı bin lira para.
yüz bin bir lira. yüz bin, yüz bin, yüz,
yüz bir bin lira.
beş altı bin lira para versinler bu çocuklara da okusun bunlar da.
yüz bir bin, yüz bir bin.
Atatürk gibi adam çıksın ortaya. Şöyle Atatürk gibi bizi koruyan, kollayan insan çıksın ortaya.
Gelir mi ablacığım, Atatürk gibi ge- gelebilir mi öyle biri?
Öyle biri gelebilir. Bunlardan ben bekliyorum, ümidim var. Şimdiki gençlerden ümidim var ama onları engelleyenler var, engelleyenler.
Hazreti Ömer gibi gelsin adaletli.
Mani oluyorlar.
Hazreti Ömer gibi.
Şöyle bir gelelim.
Hazreti Ömer gibi adaletli.
Biraz açalım arkadaşlar. Bir yer ayırma.
Konuşma.
Buyurun.
Hazreti Ömer gibi adaletli gelsin.
Ben size bir şey diyeyim.
O o da gelsin, o da gelsin.
Atatürk gibi birisi gelsin. Atatürk, o da gelsin, o da gelsin. Tamam mı?
Hazreti Ömer çok adaletli bir insandı.
Biz de Müslümanız elhamdülillah. Sen bizi yabana atma hemen.
Yo, onu demiyorum. On, yo, onu atmıyorum ben.
Anladın mı? Hayır.
Hayır, ben Müslümanlığı burada savunmuyorum.
Atatürk bak hiç karşılık beklemeden adam bizim için savaştı.
Adaletli diyorum, adaleti.
Bizim için kadınlara seçme seçilme hakkı tanıdı.
Hazreti Ömer ne yaptı? Hazreti Ömer ne yaptı?
Her şey yaptı. Anladın mı?
Hazreti Ömer ne yaptı?
Kadınlar okudu, okusam, bak şimdi okusaydım.
Hazreti Ömer ne yaptı?
Bak kızım bir dakika bir dakika ben okusaydım. Kafam çok güzel
He?
Hazreti Ömer'desin.
çalışıyordu.
Bir ileri gel birazcık.
İleri de
Bir dakika bir dakika bir
İleri gel.
geliyorum, geri de gidiyorum.
dakika. Ben okusaydım
Elhamdülillah.
İslamiyet'in şartları, evet beş
kara perde her zaman önümde
Ama o
şartını ele al.
oldu.
adaletli de demek istiyorum.
Bak bak. Kara perde önümüzde her zaman gölge oldu.
Dur dur.
Okumadığımız için ama kafam çok çalışıyor ona göre. Kafam çok çalışıyor. Müslümanım elhamdülillah.
Elhamdülillah. Ben
Sizden mi öğreneceğiz Müslümanlığı? Sizden mi öğreneceğiz Müslümanlığı?
ben Müslümanlığı burada savunmuyorum.
Müslümanlık bu elhamdülillah sonuna kadar.
Savunmuyorum, savunmuyorum. Sadece adalet için diyorum.
Ama haksızlıklar çok.
Hazreti Ömer'den sonra hiç adaletli kimseyi görmedim.
Haksızlıklar, dolandırıcılar çok.
Görmedim.
Önüne gelen arsaları çeviriyor.
Görmedim.
Kıza, kıza, kıza baba hakkını tanımıyorlar.
Hazreti Ömer gibi adaletli kimseyi görmedim.
Elinden almaya çalışıyorlar. Babamın yeri var. Kardeşlerim kendisine geçirmiş ya. Bu selahiyeti nereden buluyor bunlar? Nereden buluyor benim babamın yerini? Kardeşim üstüne çekmiş almış ya. Bizim haberimiz yok ama sonuna kadar savaşacağım.
Nasıl düzelecek peki abla?
İpliğini pazara çıkaracağım onların. Kardeşim ama davacıyım. Anladın mı? Davacıyım. Haksızlık bu dünyada çok. Tapucusu da yanlış. Hepsi sahtekar olmuş ya. Herkes güçlünün yanında ya. Bizi sormuyorlar ki bunun beş tane çocuğu var. Üç tane dört tanesi nerede? Sorma yok. Üstlerine geçirmişler hep. Bizim köyde ne kadar yerimiz vardı biliyor musun? Koca bir harmanımız vardı. Küçüle küçüle bir ev yeri kalmış. Hepsi çalmış. Nereden alıyorlar bu cesareti oğlum? Nereden alıyorlar? Nereden? Ama gideceğim, sağ olursam bahara kadar gideceğim. Hepsinin ipini pazara çıkaracağım. Çalan çok. Köylerde adalet yok. Bu boşluğu nerede? Eskiden niye yapmıyorlardı oğlum? Niye yapmıyorlardı? Benim bütün gayrem şimdi ne biliyor musun? Bu gençler okusun bedava.
Bu gençler hepsi okulda bedava okusun, bedava yesin, bedava içsinler. Maaşımın yarısını veririm onlara ben. Veririm, veririm. Veririm, ben aç gezerim, anladın mı? Ülkem için veririm. Ha, o kadar.
Biraz şu tarafa gelebilir miyiz biraz?
Kardeşim bir şey söyleyecek. Kardeşim bir şey söyleyecek.
Ülkem için vallahi maaşımın yarısını veririm.
Abla peki.
Yeter ki bu çocukları bedava okutsunlar. Kendileri yemesinler ya.
Abla şu an devletin başındakiler öğrencilere destek olmuyor mu sizce?
Kendileri yemesinler ya.
Destek olmuyorlar mı sizce?
Çalmasınlar. Ben çok zorlukla okuttum oğlum. Hacettepe'de okuttum kızımı. İnanır mısın? İğnenin deliğinden geçtim ben, iğnenin deliğinden.
Teyze gel, teyze sen de gel.
İğnenin deliğinden koskoca kadın geçer mi?
Teyze gel.
Geçtim. Ha, ben zorluğu bildiğim için bu çocukları hep anlıyorum ben. Yazık bu gençlerime. Bak hepsi filita gibi. Gençler ne kadar güzel. Bunlar hep buralarda böyle. Oyun oynayacak da bakışları da ondan geçirecek. Yok ya. İşte o kadar.
Teyze çok güzel konuşuyor ama beklenen yaşam mucizelerle değil devrimle gelir.
Okusunlar. Okusunlar. Okusunlar.
Yaşasın devrim.
Başkanımdan, Cumhurbaşkanımdan rica ediyorum. Az maaş alsınlar. Biraz kısıtlasınlar o şeylerin, milletvekillerinin parasını az yesinler birazcık.
Huzur maaşı da alıyorlar abla.
He. Onlara, o çocuklara öncelik tanısınlar.
Kaç yerden maaş alıyorlar?
Biz
Kaç yerden maaş alıyorlar?
Tek maaş almıyorlar.
arkadan geliriz oğlum, geliriz.
Yok canım, mümkün değil.
Aslanlar gibi geliriz. Anayız biz, ana.
O bilinenler. Onlar bilinenler.
Yazık değil mi çocuklar? Kolay emekle mi dünyaya geliyor?
Tabii ki. Bilinmeyenler.
O kadar.
Mesela abi
Teşekkür ederiz abla. Sağ ol.
Canım iyi günler. Çok sonsuz milletçiyim. Vatanımı çok seviyorum. Benim kızım burada dört oku, üniversite bitirdi. Yurt dışına gitti, yerleşti yavrum. Ben hasretim ona şimdi, biliyor musun sen? Hasretim o kızıma, hasretim ben, biliyor musun sen? Her gün gözyaşı döküyorum. Çünkü burada emeğinin karşısını alamadı. İsveç'e yerleşti. Anladın mı? Niye gitti benim kızım?
Şu an bütün gen- gençler yurt dışına çıkmak istiyor.
Kötü insanlar hep kaçıyor. Niye gidiyorlar? Bunun hesabını büyüklere sorun sorun. Anladın mı? Derdimiz çok.
Teyzeye bir alkış hani.
Derdimiz çok çok. Öyle şeyle olmaz o. Yiyorlar hep cebe, anca cebe. Anca cebe olmaz o. Atatürk çaldı mı? Ecevit çaldı mı?
Çalmadı.
Ha? Hiç çaldı mı?
Çalmadı.
Ha. Milletvekilleri bol bol maaş. Bize de iki bin lira maaş, iki bin lira.
Hani bazıları diyor ya herkes kim başa gelse çalıyor diyorlar ya, çalmadan ne oluyor demek.
Elektriği ver, suyu ver, doğalgazını ver, kapıcı parası ver, telefon parası ver. Bitti. Bin lirayla geçineceğiz.
Ne kaldı abla geriye?
Neyse şimdi doğa, doğal gazı bulduk şimdi.
Sefalet, çorbaya talim.
Uzaya yol yapıyoruz.
Ha olur olur.
Mars'a Mars'a dört şeritli yol yapıyoruz. Ve millet bunu yiyor.
Ha, anladın mı? En başta benim temennim çocuklara ağırlık verilsin. Genç kızlarımız kötü yollara düşmesin. Genç kızlara ağırlık verilsin. Genç kızlara okusun asas.
Evet.
Ön planda onlar. Ana o çünkü. Ana olacak yarın bir gün. Erkek çocuklara değer verilsin. Benim bütün şeyim bu. Ben çok milliyetçi bir insanım. İsterse bana ceza versinler. Ben bu yaştan sonra da altmış beşinden sonra ne olacak? Boş versene sen.
Ben yetmiş yedi sene sonra bazı şey yapmıyorum.
Ha, işte o kadar. Yeter artık o milletvekilleri var ya. Fazla öyle gidip de en güzel yerleri seçip de akrabalarına peşkeşlemesinler. Ben hepsini görüyorum. Ha, bu vatan sahipsiz değil.
Anladın mı? Biz Atatürk'ün çocuklarıyız be. Ha, bu kadar.
Abi doğalgaz bulundu abi. Sabah baktım dört yüz lira gelmiş abi doğalgaz. dört yüz lira.
Teşekkür ederiz abla, sağ ol.
Yavrum iyi günler olsun.
İyi günler, hayırlı günler.
Anlaşılmasın. Asla kötülemem. Başımın tacıdır.
Ha?
Atatürk kötülenir mi?
Kimi kötü?
Ben hepiniz burada şerefsiz kötüledim mi ben?
Kim kötülüyor? Kim kötüledi?
Yok abla, kötülemedin.
Kötülemedim. Dedim ki hazır.
Kimse, ben sana hiçbir şey diyeyim. Saygım sonsuz.
Ben şu bayrağa canım kurban, canım
Ben sana hiç kötülemedim canımın
Yok abla da bir şey.
kurban.
Tabii ki de öyle.
Sen kendini ne alınıyorsun? Sana ben kötüledim dedim mi?
Ben biraz önce röportaj yaptım.
Hani Hazreti Ömer'in adaleti gibi öyle adaletli biri gelsin demek istedi.
Ha öyle insan gelsin dedim.
Yanlış
Öyle bir insan da
Onu dedim.
anlaşılmasın, evet.
gelsin ama
Tabii.
A
düzgün insan gelsin de ne
Atatürk de tabii ki
ama onu
olursa olsun.
adaletliydi ve dürüsttü.
Atatürk'e ben bir şey demiyorum. O benim vatanımın kurtarıcı, kurtarıcısıdır.
O bizim için çarpıştı,
Ben
Tabii ki de.
bizim için savaştı.
ben şu bayrağa kurban olurum, kurban.
Ve bir lokma kendi şeyine geçmedi adamcağıza.
Şu bayrağa saygı göstermeyen bu vatanda yaşamasın.
Nurda yatsın. Nurlarda yatsın, nurlarda yatsın. Bugün çok üzgünüm, o yüzden geldim burada ağladım.
Tamam canım, kusura bakma, hakkını helal et. Ben
Tamam sen
Şuradan geçelim abi.
üzülmek zorundayım.
de helal et canım. Ben, ben sana lafım yok.
Sen bir saniye şöyle alalım.
Yok yok, ben kötü bir şey demiyorum. Alo.
Evet.
Hadi yavrum, Allah'a Allah.
Şöyle. Sağ ol ablacığım, teşekkür ederiz.
Abicim doğalgaz bulundu.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Ellerinden öpüyorum, sağ ol. Evet.
Abi doğalgaz bulduk.
Abicim abi sabah doğalgaz bulundu dediler abi bize. Doğalgaz bulundu yani.
Evet. Evet.
Hani kaç kaç metre trilyon. Sabah baktım dört yüz lira gelmiş abi. dört yüz lira gelmiş. dört yüz lira doğalgaz faturası.
Evet.
Abi insaftır ya. Abi geçinemiyoruz abi.
Günah değil mi?
Abi ekmek olmuş üç lira abi. Ekmek üç lira abi ya.
Hemen geliyoruz. Buyur abi.
Bugün duaya gittik, duaya gittik.
Evet.
Atatürk'ü kutlamadılar bugün.
Biraz geri çıkalım. Geri çıkalım biraz.
Atatürk'ü kutlamadılar bugün biliyor musun? Nurda yatsın dedik, onlar hiç kutlamadılar.
Biraz biraz geri çıkabilir miyiz?
Atatürk'ü hiç kutlamadılar.
Ablayı alalım.
Hoca hoca, bize ders veren, vaaz veren hoca kutlamadı.
Abla bir daha söyle. Evet. Kutlamazlar abla.
Kutlamadı, kutlamadı, yok.
Evet.
Her türlü ispatını yaparım, kutlamadı.
Doğrudur.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Sağ ol ablacığım, teşekkür ederiz.
Ya abicim ekmek abi üç lira abi. Ekmek üç lira abi ya. Ekmek üç lira ekmek. Abi K D V, M T V, Ö T V bu, yani çok abi ya. Yani bu nereye kadar abi? Çok fazla. Abi bıktık hakikaten ya. Ekonomi çok kötü abi.
Gelecek kaygı.
Doğalgaz bulduk diyorlar.
Bak ben H D P'li şey ben H D P'liyim tamam mı? Ben bak ben H D P'liyim ama bu millet diyor ya biz açız. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Abi açız ya.
Bak yalan söylüyor. Bak şu anki gençlere bakıyorum hepsinin elinde iPhone on bir. Amına kodu.
Abi telefona bak
Sen
Ya
abi, kırık abi,
dur dur.
küfür etmeyelim arkadaşım, küfür
kırık abi,
Dur bekle
etmeyelim, yok.
telefona bak, kırık abi, kırık.
bekle bekle.
Yok.
Hani diyor ya telefon.
Değiştiremedim, değiştiremedim abi,
Küfürlü küfürlü konuşmayacağız.
Lan amına
değiştiremedim.
Hayır,
Abi telefonu değiştiremedim.
oğlum şu anki gençler ben, bak ben AK Partili değilim.
küfürlü konuşmuyorum kardeşim.
Ben H D P'liyim. Ben her yerde de açık açık söylerim.
Tamam ama küfürlü konuşma, olur mu?
Ama kimse demesin ben açtım, açım. Herkes tok. Anladın mı? Bu
Ama aç aç
Abi.
millet diyor ya biz iş arıyoruz.
derken bir saniye, bir saniye.
Yalan söylüyorsunuz oğlum. Gelin, gelin lan. Abi benim orada, bak benim orada bayan giyim mağazam var.
Abi dolmuş param yok abi cebimde.
Gelin çalışın, gelin çalış.
Abi bu kadar param var.
Gel çalış. Gel çalış.
iki yirmi beş abi, iki.
Tamam gel çalış.
Okuyorum abi.
Gel çalış. Ya oğlum hafta sonları gel çalış.
Okumaya abi
Kardeşim aç derken ne demek istiyorlar biliyor musun? Sosyal açlıktan bahsediyor.
okuyorum abi, nereye okuyayım?
Ya.
Benim
Durumumuz kötü demek istiyorlar.